Guinness Rekorlar kitabına giren tarhana kazanı hala Karaağaç Mesire alanında yerini almakta. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kazan nasıl değerlendirilebilir?
Kazan nasıl değerlendirilir? Hiç düşünmedim bunu konu hakkında ama e, halka e, şey yapılabilir yani. E, burada hizmet verebilir o kazan. Yani bedava tarhana verebilirler. Bir şeyler yapabilirler yani. Ama e, tanıtım olarak güzel güzel bir iş yani.
Bence kazan Türkiye şu an iyi bir şekilde hmm, ne diyeyim başka, iyi bir şekilde saygınlığını kazandırıyor yani. Bu kadar.
Yani o kazan orada kalsın mı?
Kalsın.
Ee, Uşak Türkiye çevresinde çok fazla tanınan bir e, il değil maalesef. E, hatta Uşak ismi geçtiğinde genelde e, Karadeniz'de sananlar var, Uşak'ın hangi bölgede olduğunu bilmeyenler var. Ee, şehrin tanıtılması ve e, bir tık daha öne çıkması için bence güzel bir şey oldu. E, tebrik ederim.
Vallahi o kazan yeni seneye kadar orada durar. Doğru mu?
Kaldırılmaz mı?
Kaldırılmaz. Kaldırsalar bir daha göçecekler.
Ya kaldırsalar zaten ondan sonra başka bir şey daha yapacak.
Sekiz ay sonra.
Belediye baktın bir yolda pilav dağıtacak. Yani bir şeye yarayacak mutlaka. Onu oradan sökmek.
Ya o bu sene bu sene bitti.
Ee, bu sene de tarhana şeyinden bitti.
Yeni sene bir daha Tarhana Festivali oldu ya.
Ee,
O devam edeceğine göre o orada durması lazım. Onu getirip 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 götürmezler ya.
yani bize bizim fikri o. Yani görüşümüz.
Baya büyük o.
Ya tabii bağlıya mal oldu oraya o gelip şey,
Büyük. Tabii oraya gelip gitme masraf. Götürmezler. Her sene orada o. Ama ne ederler? Etrafını belki çevirirler.
ya kapatacaklar tabii buna göre belediye şeyini alacak.
Kapatırlar. Doğru.
Güzel bir şey yaptı başkanımız. Keşke her zaman böyle olsa.
Evet. Kazan nasıl değerlendirilebilir?
İyi, daha iyi.
Or
Bir, biri zengin olsun diye komşuluğa gelmişler.
Peki o kazan nasıl değerlendirilebilir?
O kazan vallahi bilmem satılırsa değerlenir çünkü az buçuk şey olmaz ki bu ya. Olur mu? Olmaz. Yani satılırsa değerlenir. Satılmazsa olduğu yeri durak olsun.
Vallahi benim aklım ermiyor o şeylere, bilmiyorum. <laughs> O şeylere aklım sarmaz benim.
<laughs> Yok, Türkiye için iyi bir şey canım.
Siz ne düşünüyorsunuz? Hı hı.
Bizim için iyi bir şey, Uşak için bilhassa iyi bir şey.
Evet. Peki kazan e, şu an festival de bitti. Kazan hala orada bulunuyor. Kazanı nasıl değerlendirilebilir? Sizin fikriniz?
Vallahi o biz aşağı ya, biz ne desek boş.
Sizin fikriniz nedir?
<laughs> Hiç alakamız olmadığı için bilmez yani bizim fikrimiz. Şey.
O şeylerle hiç alakamız olmadığı için <laughs> onlardan bilgi edindiğimiz de yok.
He.
<laughs> Oldu, teşekkür ederim.
Ben
Hiçbir bilgim yok.
Tarhana kazanına git, Tarhana Festivali'ne gitmediniz mi?
Gitmedim desem gitmedim yani çünkü ben e, Uşak'ta uzun süreden beri Uşak'ta değildim. Yani Uşak'a işte beş on yıllık falan Uşak'tayım. Yani çok fazla da böyle gitme bir imkanım olmadı.
Ha.
Ha, duydum, sadece duyumdan ibaret yani bilgim yani.
İşte o kazan, o devasa kazan, büyük kazan hala Karaağaç Mesire alanında bulunuyor. Sizce o kazanın şu an nasıl değerlendirilebilir? Değerlendirilebilir?
Arkeoloji Müzesi'nde değerlendirilebilir. İşte Kültür Bakanlığı'nın devreye girmesiyle değerlendirilebilir. Yani o şekilde mantıken. Ben öyle düşünüyorum yani. Yani Türkiye'de kalması, bizim kendi ülkemizde Uşak'ta kalması daha uygundur diye düşünüyorum yani.